Sevgili dostlar, Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutluyoruz. Bugün Cumhuriyet Bayramı tüm ulusumuza, tüm Türk halkına kutlu olsun diyoruz. Daha güzel, daha umutlu, daha mutlu bayramlarda, günlerde buluşmak ümidiyle diyorum. Halkımıza bugün Cumhuriyet Bayramı ile alakalı hissettiklerini, Cumhuriyet denince ilk aklınıza ne geliyor soracağız. Bakalım halkımız nasıl bir cevap verecek. İyi seyirler diliyorum. Ben Ayhan Saloğlu. Teşekkür ediyorum. İzleyelim.
Atatürk gibi birini getirsin.
Amin. Teşekkür ederim.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, söyle bakayım.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhaba. Cumhuriyet Cumhuriyet Bayramımızı tebrik ediyoruz.
Cumhuriyet bizim abi, sağ ol, teşekkür ederim abi.
Cumhuriyet Bayramımızı tebrik ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Delikanlı, Cumhuriyet Bayramı tebrik ediyorum.
Eyvallah abi, sağ ol. Acelem var, acelem.
Abla, Cumhuriyet Bayramı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
yüz ikinci yılını kutluyoruz Cumhuriyetimizin. Ne hissediyorsunuz?
Evet. Vallahi mutluyum ama bir yandan oluyorum, bir yandan olamıyorum.
Neden?
Orasını karıştırma.
Ama mutluyuz.
Çok.
Mutluyuz. Peki, teşekkür ederim. Cumhuriyet deyince ilk aklına ne geliyor?
Nasip eylesin. Atatürk olmasaydı güneşimiz doğmazdı. Coşmaz saçmazdık, bugünü yaşamazdık. İleriye bakmazdık Atatürk olmasaydı.
Ne hissediyorsun?
Atatürk çocuğuyuz.
Cumhuriyet'le ile alakalı ne hissediyorsun?
Cumhuriyet özgürlüktür, demokrasidir, ileri atılımdır, çağdaşlıktır, uygarlıktır. Cumhuriyetin içerisinde doğduğumuz için kıvançlıyız. Ki e, torunlarımız da Cumhuriyetin içerisinde yaşayacaklar. Onların da ufukları aydınlık olsun.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Bayramı tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum. Allah daha ne güzel günler nasip etsin ama.
Ne hissediyorsunuz? Abi Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Sağ olasın. Benim doğum günüm zaten.
Öyle mi?
Evet.
Hem doğum gününü kutlayalım hem de bayramı kutlayalım.
Sağ olun.
Ne hissediyorsun?
Vallahi çok güzel bir şey. Dünyada olmayan bir bayram. Bundan daha iyisi olmaz. Mutluluklar hissediyoruz. Başka bir şey yok.
Mutluluklar hissediyorsunuz.
Evet.
Peki, teşekkür, teşekkür ederim. Doğum gününüzü de kutluyoruz bu arada.
Sağ olun. Teşekkürler.
Peki, sen Cumhuriyet deyince ne, ilk aklına ne geliyor?
Cumhuriyet deyince. Abi benim aklıma hiçbir şey geldiği yok.
Hiçbir şey gelmiyor mu?
Geldiği yok. Cumhuriyet deyince hiçbir şey geldiği yok aklıma.
Cumhuriyet nasıl bir sistem peki sence? Hiç baktın mı, araştırdın mı yani?
Abi araştırdım araştırdım da abi.
Hı.
Hiçbir şey bulamadım.
Hiçbir şey bulamadın. Cumhuriyetle alakalı hiçbir şey bulamadın mı?
Bulamadım abi.
Nasıl bir rejim? İyi bir rejim mi, kötü bir rejim mi?
Ya bence iyi abi.
Ha, şu an biz Cumhuriyetle yönetiliyoruz ya.
Ya bence iyi.
İyi mi?
İyi abi.
Biraz daha araştır o zaman.
Aynen araştıracağım abi.
Tamam.
İyi şu an.
Peki ne hissediyorsun? Ee, Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Ne hissediyorsun?
Bugün Cumhuriyet Bayramı değil mi abi zaten?
Evet.
Abi ne hissediyorum, normal bir gün gibi işte.
Normal bir gün gibi hissediyorsun.
Aynen.
Yani içinde bir sevinç, coşku veya elem, keder, hüzün herhangi bir şey var mı yani?
Abi şu an yok.
Yok. Peki, teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Cumhuriyet Bayramı hakkında ne düşünüyorsun? Cumhuriyet hakkında ne düşünüyorsun?
Cumhuriyet hakkında Cumhuriyet, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin özgürlüğü.
Ne hissediyorsun?
İlk öncelikle onu söyleyeyim. Özgür hissediyorum, huzurlu hissediyorum. Yağmalanmazsa çok güzel hissediyorum. Şimdi bir fotoğraf çekilmek istiyorum.
Tamam, hadi çekelim bakalım. <laughs> Tamam. Eyvallah, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet.
Abi konu ne ona göre?
Cumhuriyet Bayramı.
Tabii.
Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Ne hissediyorsun?
Ee, abi Cumhuriyet Bayramı bizim için çok özel bir gün zaten. Çok mutluyuz bu konu hakkında. Zaten okulumuzda da bando gösterimiz var bu konu hakkında. Özellikle böyle günlerde gösterilere de katılıyorum. Yani çok mutluyuz, çok gururlu olduğumuz bir gün tüm ülkecek, tüm vatancak. Hepimizin, tüm ülkenin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz?
E, çok mutluyuz tabii. yüz, yüz, yüz iki yaşında, yani yüz iki yıl geçmesine rağmen hala Cumhuriyet kalbimizde bir yerde.
yüz ikinci yıl.
Çok gururluyuz, mutluyuz. Daha da diyecek bir şey yok.
Sen ne hissediyorsun?
Atatürk'ün bize, bize e, hediye ettiği bir gün gerçekten çok güzel bir gün. <laughs> Yani çok mutluyum bu durumdan dolayı. İyi ki Cumhuriyet var. Yani <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun kızlar.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler. Abi, Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum senin.
Efendim? Herkese inşallah. Önce C H P üzerine içeriye yanına herkese inşallah.
Ne hissediyorsun? yüz ikinci yıl.
Ben barış istiyorum. Ben barış istiyorum, demokrasi istiyorum.
Ne?
Barış istiyorum, barış olsun.
Barış olsun.
Evet.
Tamam, eyvallah. Barış olsun. Te- Gençler, Cumhuriyet Bayramı.
yirmi dokuz Ekim.
yirmi dokuz Ekim. Gel. Ne hissediyorsun?
Kutlu olsun abi.
Ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz.
Evet.
Eski neşe yok ama.
Atatürk ne dedi?
Ne dedi?
Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek olan sizlersiniz gençler dedi.
Sizlersiniz. Doğru dedi abi.
He?
Doğru dedi.
Güvenebilir miyiz size?
Güvenebilirsiniz abi.
Güvenebilir miyiz?
Güvenebilirsin abi.
Güvenebilir miyiz?
Güvenebilirsin abi.
Sesiniz az çıkıyor.
Güvenebilirsin.
Bu kadar. Hadi güle güle. Cumhuriyet deyince aklına ilk ne geliyor?
Cumhuriyet denince aklıma abi vatan geliyor.
Hı.
Atatürk geliyor. Oğlum gelsenize, size tek başıma veriyorum burada.
Bana bak, bana. Bana bak.
Abi bu arada ben buna daha önce vermiştim röportaj.
Bak ben seninle konuşuyorum, ben onlarla konuşmuyorum. Ben çağırırım onları, sen merak etme.
Evet abi. Tamam abi.
Evet.
Cumhuriyet denince aklıma ne geliyor?
Evet, yüz ikinci yılını kutluyoruz Cumhuriyetimizin. Ne, ne hissediyorsun yüz iki?
Kaçıncı? Vallahi çok bir şey hissetmiyorum.
Niye bir şey hissetmiyorsun?
Yani bilmiyorum abi, çok bir şey hissetmiyorum niyeyse. Öyle çok bir duygu yaşamıyorum yani.
Bir duygu yaşamıyorsun yani.
Evet.
Cumhuriyet nasıl bir rejim sence? İyi bir rejim mi, kötü bir rejim mi?
Cumhuriyet iyi bir rejim.
İyi bir rejim.
İyi bir rejim.
Devam etmesini
Ama çok bir şey hissetmiyoruz. Hissediyor musunuz?
hissetmiyorsun.
Evet.
Hissetmemenin sebebini merak ettim ama sen söyleyemeyeceksin galiba.
Abi hissetmememizin sebebi galiba savaşı yaşamamız olmamız galiba. Yaşamadık ya savaşları. Ondan herhangi bir herhangi bir şey yaşamadık ya, o yüzden hissetmiyoruz o kadar.
Savaşta yaşamadığımız için. Ama ataların, dedelerin yaşadı ya.
Çok önemli değil abi ya o.
Nasıl önemli değil ya?
Bize emanet ettiler, kanlarını bu topraklar için döktüler diyorsun.
Bilmiyorum abi. Allah razı olsun.
Peki, teşekkür ediyorum.
Kanala baktım da. Yok bir şey yok.
Cumhuriyeti bayramınızı tebrik ediyorum efendim.
Emre. Baba sağ ol, Allah razı olsun. Atatürk'ü Allah kanı kanı rahmet eylesin. Gelmiş geçmiş en büyük lider.
Teşekkür ediyorum. Abi Cumhuriyet Bayramınızı tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Ne hissediyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Mutluyuz. Ne diyelim? Allah huzurumuzu bozmasın diyoruz. Başka da bir şey diyemiyorum.
Hocam, Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Evet, hayırlı olsun.
Ne hissediyorsun?
Bir şey yok. Ha, tabii.
Cumhuriyet ile alakalı var mı his, his, hislerin?
O zaman kazanmışlar. Türkiye'yi kurtarmışlar. Allah razı olsun. Kazananlardan. Biz de şimdi kutlarız.
Kazananlar. Biz de kutlarız diyorsun.
<laughs> He tabii ya.
Bize kutlamak düşüyor.
Tabii ya. Gene biz de kazanırız canım. Çağırsalar gider.
Ama elde tutmak da önemli değil mi yani?
Ha tabii tabii.
Yani muhafaza etmek de önemli.
Yer. Tabii tabii. İsrail bize bak vuruyor.
Değil mi?
Filistin'e bak adamlara.
Ya.
Şu Allah'a şükür.
Allah'a şükürler olsun.
Sorun yok.
Peki, teşekkür ediyorum efendim.
İyi günler.
Sağ olun.
Nere bura?
Z de YouTube. Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne hissediyorsun?
seksen iki senedir canımız, ciğerimiz bu ülkemiz.
yüz iki.
Tabii hayır, ben seksen iki yaşındayım.
He, siz seksen iki yaşındasınız.
Evet.
Cumhuriyet'in de yüz ikinci yılını kutluyoruz.
Evet, kutluyoruz.
Hislerinizi öğrenebilir miyiz?
Bu vatan hepimizin. Ama ne yazık ki vatanın değerini, kıymetini bilmiyoruz. Yanlış üstüne yanlış yapıyoruz. İşte ülkenin hali. Neyse.
Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Anlayan anladı.
Kendine iyi bak.
Benim de konuşma hakkım var mı?
Gel, var.
Konu neydi abisi?
Cum- Cumhuriyet deyince aklına ilk ne geliyor?
Abi Cumhuriyet deyince aklıma ilk, ilk Atatürk geliyor abi benim.
Daha sonra?
<clears throat> Cumhuriyet deyince ilk aklıma özgürlük geliyor. Ondan sonra Atatürk, <clears throat> ondan sonra Türkiye geliyor.
Peki Cumhuriyetimizin kaçıncı yılını kutluyoruz bu yıl?
yüz iki.
yüz iki biliyorsun yani.
Cumhuriyetimiz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuştur.
Kurul, kurulmuştur.
Bu, bu sene yüz ikinci yılını kutluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Tamamdır.
İyi günler diliyorum.
Görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol. Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Abi ben de tebrik ediyorum.
Ne hissediyorsunuz? Abi merhaba.
Merhaba.
Cumhuriyet Bayramınızı tebrik ediyorum. Ne hissediyoruz efendim?
Teşekkür ederiz. Güzel duygular hissediyoruz.
Güzel duygular hissediyoruz.
Tabii ki. Her yirmi dokuz Ekim bizim için önemli. Türkiye için önemli, vatan için önemli, her şey için önemli.
Cumhuriyet deyince ilk aklınıza ne geliyor peki?
Özgürlük, özgürlük.
Özgürlük geliyor. Cumhuriyet rejimi e, özgürlüklerin timsali olan bir rejim mi sizce?
Bence kesinlikle, kesinlikle.
Öyle diyor. O zaman muhafaza etmemiz gerektiğine çok önemli diyor.
Kesinlikle çok önemli. Herkes yirmi dokuz Ekim değerini bilmeli.
Bilmeli diyorsunuz.
Bilmeli, kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Abi merhaba. Merhaba. Cumhuriyet Bayramınızı tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Size de.
Kutluyorum. Ne hissediyorsunuz?
Aa, gidişat kötü diyorum, başka bir şey demiyorum.
Cumhuriyet Bayramı hakkındaki hisleriniz?
Cumhuriyet Bayramı Atatürk bize armağan ettiği için herkese te- Atatürk'e teşekkür ediyorum.
Peki Cumhuriyet deyince ilk aklınıza ne geliyor?
Türk milletinin varoluşu.
Türk milletinin varoluşu geliyor.
Evet.
Peki teşekkür ederim. Sağ ol. Cumhuriyet deyince ilk aklınıza ne geliyor?
Atatürk geliyor Cumhuriyet'in.
Atatürk geliyor.
Tabii tabii.
Ne hissediyorsunuz?
Atatürk.
Ee, yüz ikinci yılını kutluyoruz Cumhuriyetimizi.
Cumhuriyeti kuranlara saygılı olmak gerekiyor.
Sizin hisleriniz e, ne hissediyorsunuz?
Cumhuriyetin. Ben ben kendi hislerimden bahsetmeyeyim. Ben e, çok duygusal bir insanım.
Tamam.
E, memleketi kurtarıp böyle bir vatan bize bahşeden Atatürk'ün arkadaşları ve İstiklal Savaşı arkadaşları diyelim. Kazım Karabekir olsun, İsmet İnönü olsun, Fevzi Çakmak olsun, Maraşal Fevzi Çakmak.
Fevzi Çakmak olsun. İsmet İnönü, evet.
Çok büyük insanlar. Bugün saygıdan e, yoksunuz yani. Saygı diye bir şey yok. E, saygı gösterenler, e, şöyle diyeyim, devlet büyükleri olması gerekirken birçoğu saygısızlık yapıyor. Memleket bu. Beğenirsin, beğenmezsin. Bu böyle devam edip gidiyor yani. Tabii <clears throat> biz üzülüyoruz buna. Bizim e, üzülmemek elde değil. Biz e, vatanını, milletini seven bir insan olarak her şeyden önce kim olursa olsun, ünvanı ne olursa olsun, yani makamı ne olursa olsun, devlet kurucularına, bu ülkenin kurucularına herkesten saygı bekliyorum ben.
Makamı ne olursa olsun.
Herkesten saygı bekliyorum. Saygı göstermeyenler, yani onlar için bir şey demek istemiyorum ben.
Anlıyorum.
Yani bir şey söylemek istemiyorum. Zaten hak, hakları, haklarında bir şey söylendiği zaman, kendilerine saygısızlık yapıldığı zaman hemen kulağından tutup adamı hapse atıyorlar değil mi?
Demeyin de zaten bence de.
Yani bu bir gerçek, görüyoruz yani. Ondan sonra bu devlet büyüklerinin de kurucu önder. Bak kurucu önder bunlar Atatürk'tür, İsmet İnönü'dür, Kazım Karabekir'dir, Fevzi Çakmak'tır.
Kurucu.
Bu ülkenin ileri gelen insanları bu ülkeyi bize bahşetmişler. Bugün bu ülkede özgürce yaşayabiliyorsak onlara borçluyuz.
Yani ülkede e, hay, vatan haini diyelim bunlara, vatan haini çok var. Yani birilerini kastetmiyorum, bunu yanlış anlamayın.
Kesinlikle.
He. Ama gerçekte var yani. Ülkede bu kadar hain olmaz yani. Bu ülke e, bize öyle e, bedavadan gelmedi yani. Kan dökülerek, e, bedel ödenerek geldi.
Can verilerek.
Can verilerek geldi. Hele bizim şu andaki e, milliyetçi dediğimiz siyasetçilerin tutumlarından hiç memnun değiliz yani. Ülkemizi elli senedir oy verdiğim bir şahıstan bahsetmek istiyorum ama ismini söylemeyeceğim. Söylemeye de gerek yok yani. Onun için e, bizi çok üzdüğünü söyleyeceğim sadece.
Anladım.
Yani bizi çok üzdüğünü söyleyeceğim.
Çok teşekkür ediyorum.
Vatanımıza, milletimize önce saygı. Saygı göstermeyenler bu ülkede, yani bu ülkenin değerlerine, bu ülkenin e, bağımsızlığa kavuşturanlara en azından saygı göstermeleri gerekirken onlar ülkede elli bin kişiyi şehit eden, e, yüz elli iki yüz bin kişinin e, atası diyelim, yani şehit aileleri diyelim. Bunlara dahi saygı göstermiyorlar. Yani böyle bir saygısızlık olmaz. Böyle bir şey olmaz yani. Bunların siyasetten çekilmesi lazım. Bunlar siyasetçi falan değil yani. Şarlatan oldular, çıktılar yani. Böyle bir şey yok. Ülkemizi çok kötü günler bekliyor bu şartlarda. Kötü, ülkemiz çok kötüye gidiyor.
Böyle devam ederse. Evet.
Şu anda çok kötüye gidiyor. Ülkemiz çok kötüye gidiyor. Ben öyle görüyorum.
Peki.
Benim siyasi şu anda bir görüş sahibi de değilim. Oy verdiğim insanlara da oy bundan sonra vermek istemiyorum. Oy da kullanmak istemiyorum.
Peki.
Çünkü oy verdiğimiz insanlar yani bu ülkeye ihanet ediyor yani. Bu ülkeye ihanet ediyor. kırk bin şey, şehit kişiyi şehit eden bir örgütün başını meclise gelsin de konuşma yapsın diyen bir siyasetçi düşün ki bu memleket için ne düşünüyor? Söylediği buysa bu memleket için bu adam ne düşünüyor? Yani bu memleket için, geleceği için ne düşünüyor? Bir emeklinin e, Ee, maaşından söz etti mi bu şahıs? kırk derece dönüş yaptı. Bir sefer bir kelime konuştu, bir cümle konuştu. Ondan sonra dönüş yaptı. Ee, emekliye zam verilmesi konusunda.
Seyyanen konusunda.
He, yani ve ondan sonra kırk derece, yüz seksen derece dönüş yaptı diyelim yani.
Evet. Evet.
Şimdi ondan sonra işçiye gelince, memura gelince, ondan sonra sen siyasetçisin. Bir de onların hakkında konuş. Öyle ya. Biz emekli olarak insanca yaşamak istiyoruz yani. İnsanca yaşamak isteyen insan en büyük e, bu hakka sahiptir yani. İnsanlar bu hakka sahiptir. İnsanca yaşamak. Bu insanca nasıl yaşanır? üç beş kuruş parayla yaşanır. Sen adamın ekmek alacağı parayı kısıtlarsan ekmek alamayacak. Et alacağı parayı kısıtlarsan et alamayacak, beslenemeyecek. Adam aç, açlıktan beslen, beslenemediği için ondan sonra e, vücutu zayıf düşecek, hastalıklara yakalanacak, ölecek yani. Bunu mu istiyorsunuz yani? Bunu mu istiyorlar bunlar ya? Bu ülkenin değerlerine, hele de bu ülkeyi bize bağışlayan, bak bu ülkeyi bağımsızlığa kavuşturup da kavuşturan kişilere, ondan sonra bu ülke için çalışmış, otuz sene, kırk sene çalışmış emeklilere, bunların insanca yaşamasını sağlaması gereken o mercilerde oturan, o makamlarda oturan kişilere bunu ben yani onlara yazıklar olsun diyorum yani.
Kavuşturan. Evet.
Heh. Bize bunu reva gördükleri için
Çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Böyle bir fırsatı bana verdiğiniz için ben teşekkür ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Merhaba.
Merhaba, ben seninle tanışıp resim çekilmek için geldim.
Ee, şey bayramı soruyoruz.
Hangi bayramı?
Ee, Cumhuriyet Bayramınızı tebrik ediyorum. Ne hissediyorsunuz e, bugünle alakalı?
Hepimizin inşallah. Önce kızımla fotoğraf çekilmek istiyorum.
Tamam, çekiliriz. Ee, hem konuşalım.
Mercan çek kızım.
Hadi çek bakalım. Çek bak.
İnternette takip ediyoruz sizi.
Eyvallah. Tamam.
Bildiğim kadarıyla eski Zeytinburnu'lusun zaten.
Eski Zeytinburnu'luyum, evet. Abi e, Cumhuriyet deyince ilk aklına ne geliyor?
Evet efendim. İlk aklıma Atatürk'üm geliyor. Atam geliyor. Atamız geliyor.
yüz ikinci yılı kutluyoruz. E, ne hissediyorsunuz?
Evet. Kutlayamıyoruz, kutluyoruz diye şey yapmayalım. İçimizde yaşıyoruz diyelim yani. Kutlayamıyoruz. Ben e, maalesef coşkularımız bas, bas, hepsini bastırdılar.
Coşku yok mu? Heyecan, coşku yok mu?
Hiçbir şey kalmadı. Coşku moşku.
Öyle mi diyorsun?
Öyle gözüken o yani. Çocuklarımıza öğretemiyoruz. Ben kendim küçükken yaşadığım şeyleri çocuğuma şu anda öğretemiyorum.
Sen Cumhuriyet deyince aklına ilk ne geliyor?
Vatanım.
Vatanın geliyor.
Büyüyünce ne olacağını sorar mısın?
Büyüyünce ne olacaksın?
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı olacaksın. Oo ne güzel. Gelecekteki Cumhurbaşkanımız.
Evet. İnşallah bizi kurtaracak.
Seni kutluyoruz. İnşallah bizi kurtar. Sen bizi değil de senin yaşıtlarını kurtarırsın artık.
O zamana kadar yoksa o zamana kadar şey alarsa <laughs> ya tamam da yani böyle giderse o zamana kadar duracak yani.
Biz o zamana toprak oluruz herhalde. Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Bayramını kutluyorum.
Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Canı gönülden kutluyorsun.
Sağ ol.
Size tebrik.
Gel abi.
Anlatacak anlatacak sana abiye sor anlatacak yani. Sana kolay gelsin.
Abi Cumhuriyet Bayramı'nı soruyoruz. Bayramı soruyoruz abi. Abi bayramını tebrik ediyorum.
Allah razı olsun senin de.
Ee, yüz ikinci yılı kutluyoruz. Ne hissediyorsunuz? Cumhuriyetimizin.
Cumhuriyet var oldukça biz varız. Onu hissediyorum. Başka bir şey hissetmiyorum. Cumhuriyet hiç yok olmasın bu ülkeden. Mustafa Kemal Atatürk kurdu bu ülkeyi. Cumhuriyeti o verdi bize. Bilelebet yaşasın bu cumhuriyet.
Hislerini alabilir miyim?
Hislerim şu anda da duygularım çok kabarık.
Kabarık.
Kabarık, evet. Duygulandım yani.
Duygulandım.
Farkındaysan.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Bayramınızı tebrik ediyorum tekrardan.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Aynı zamanda yirmi dokuz Ekim benim doğum günüm. <laughs>
Oo, bugün ikinci ikinci karşılaş. Bakırköy'de bir arkadaşla karşılaştık. Benim diyor doğum günüm. Aynı zamanda Cumhuriyet Bayramı.
Evet.
İkinci sen oldun.
Evet.
Hem bayramını hem de doğum gününü kutluyoruz abicim.
Kutla.
Teşekkür ederiz.
altmış üç yaşıma girdim.
Oo maşallah. Beraberiz.
Eyvallah.
Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Aa, evet, hepimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Atamızın vermiş olduğu bu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda yani Türkiye'mize yani layık ve en çok ihtiyacımız olan demokrasiyi diliyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ ol. Gel. Gel. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutluyoruz. Ne hissediyorsun?
Çok kötü hissediyoruz dayı. Ne hissedeceğiz ki?
Nasıl kötü hissediyorsun?
Gü- Güzel giden bir şey mi var?
Ondan dolayı mı sebep mi?
Yani mutlu değil tabii ki de.
Yani layık olduğu yerde değil mi Cumhuriyetimiz? Ha, ondan sebep diyorsun yani.
Yani şu an mutlu insan var mı? Baksana etrafına. Herkes stres dolu. Dükkanlar kapanıyor. Gençler işsiz. Ekonomi zaten yerlerde. Ekonomistimizin sayesinde. Yani iyi olan bir şey yok ülkede.
Anladım. Yine de ben senin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Millet kaçıyor yani. Ben de ben de dayıcım.
Peki, çok sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettim.
Sağ ol. Abi Cumhuriyet Bayramımızı tebrik ediyoruz.
Teşekkürler cümlemize, cümlemize.
Ne hissediyorsunuz?
Çok şey söylüyorum da.
Abi bayramla ilgili ne hissediyorsun?
Şimdi bayram bayram ne mi? Bayram bize, bayram bize hediye, hediye.
Tamam.
Anlayana hediye, tamam mı hacı?
Anlayana mı?
Anlayana hediye. Anlayana hediye. Anlamaya da şimdi söyleyeceğim.
Sen ne hissediyorsun?
Ben o kadar mutlu oluyorum ki böyle bayramlarda. Bayram böyle dükkan çatıya, tamam mı?
Tamam.
Çok mutlu oluyorum. Ama o kadar da sinirli oluyorum yani. Görme.
Sinirinin kaynağı ne abi?
Görüyorum. Şimdi kaynağı mı? Baştakiler. Daha ne söyleyeyim?
Coşkulu bir şekilde kutlamana mani mi oluyor?
Aynen oluyorlar da, engelliyorlar da, tanımıyorlar da, istemiyorlar da.
Peki. Teşekkür ederim.
Tamam abicim. Ben teşekkür
Her şeye rağmen ben senin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Peki, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hocam nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyoruz.
Evet, biz de tebrik kutluyoruz.
yüz ikinci yılı kutluyoruz. Ne hissediyorsun?
Vallahi iyi olur, ne diyelim yani. Allah hayırlı etsin.
Allah hayırlı etsin.
Evet.
Cumhuriyet deyince ilk aklına ne geliyor?
Mustafa Kemal Paşa, Cumhuriyeti bize armağan eden o. Ama maalesef günümüzde görüyoruz, taşlıyorlar, küfür ediyorlar. Demek ki bu Cumhuriyeti kuranlar kıymeti bilinmiyor. Ben onu derim, başka bir şey demiyorum yani.
Peki, teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Bayramını tekrardan kutluyorum abi.
Sağ ol.
Sağ ol. Merhaba abi.
Merhaba. Hangi T V?
Cum- Cumhuriyet Bayramınızı tebrik ediyorum.
Eyvallah. Hangi T V?
Z Dayı, YouTube.
He, YouTube.
Kendi kanalımız.
İyi.
Bayramınızı tebrik ediyoruz.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
yüz ikinci yılı kutluyoruz. Ne hissediyorsunuz?
Tamam.
Çok mutluyuz.
Çok çok mutluyuz yani.
Evet.
Bayramı kutlamak iyi bir şey. Biz de kutlayacağız.
Siz ne diyorsunuz? Ne hissediyorsunuz abi?
Cumhuriyetimizin devamını diliyoruz.
Devamını diliyoruz. Peki. Çok
Evet, herkes için hayırlı olsun.
Bir şey değil.
teşekkür ediyorum.
İyi, sağ olasın.
Bayramınızı tebrik ediyorum.
İyi çalışmalar.
Sağ olun, iyi günler diliyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Sizin de.
Ee, yüz ikinci yılı kutluyoruz. Ne, neler hissediyoruz?
Ne bu, televizyon mu?
Televizyon değil efendim, YouTube kanalı.
He, pek ben anlamıyorum da.
Yok, bayramı soruyoruz abi. Bayramınızı tebrik ediyoruz.
Sizin de olsun.
Ne hissediyoruz? yüz ikinci yılını kutluyoruz Cumhuriyetimizin. Cumhuriyet deyince ilk aklınıza ne geliyor?
Kendi kendine yönetme herhalde, seçimler falan.
Kendi kendine yönetme geliyor.
O anlamda.
O anlamda. Peki. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Tamam, rica ederim.
Abim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bayramınızı kutluyoruz. Ne, neler hissediyoruz?
Güzel bir şey, her şey güzel.
Her şey güzel olsun.
Her şey güzel olsun.
Peki. Abim gel. Cumhuriyet Bayramı kutluyoruz.
Teşekkür ederiz.
yüz ikinci yılı kutluyoruz. Neler hissediyoruz?
Ne mutlu bu günümüze. Ama daha iyi olabilirdi aslında. Olamaz mıydı?
Olabilir tabii ki.
Olması lazımdı da ama bu çok böyle düşük geçiyor. İnsanların, ha, sönük, insanların umurunda değil Cumhuriyet gelmiş gelmemiş.
Sönük mü biraz?
O seviyeye getirildi.
Peki Cumhuriyet denildiği zaman ilk aklınıza ne gelir?
Demokrasi gelir, hürriyet gelir, gelecek gelir, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği gelir.
Demokrasi
Ne gelebilir başka? Hepsi karardı.
diyorsun.
Ben öyle düşünüyorum. Ha, herkes farklı düşünebilir.
Tabii ki.
Benim düşüncem bu.
Tabii ki.
İleriye böyle güzel bir şey gözükmüyor, ileriye dönük.
Umutları kaybettik mi?
Bence öyle. Ama bu ülke çok badirelerden geçti.
Geçti. Bunu da atlatır mı?
Her gelir aslan gibi biri, yürekli biri, ne bileyim aklı başında biri ülkeyi düzeltir ya. Bu insanlar taşın altına elini koyar her zaman. Koymuştur da. Gene de koyar ama bekliyoruz bakalım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Gel.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutluyoruz. Neler hissediyorsunuz?
Güzel şeyler hissediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, e, Türkiye Cumhuriyeti.
Güzel hisler de hissediyorsun.
Evet, evet. Hı hı.
Peki Cumhuriyet denilince ilk aklına ne geliyor?
Kurtuluş geliyor.
Kurtuluş, özgürlük mü?
Evet. Özgürlük. Evet, bu kadar.
Bu kadar diyorsun. <laughs> Peki, teşekkür ediyorum. Bayramınızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Abi, Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Hepimizin inşallah. İnşallah hepimiz.
Ee, ne neler hissediyoruz?
Çok iyi de. Bu krizde neler hissedeceğiz? İşsizlikte, krizlikte neler, neler hissedeceğiz?
Hislerimizi, duygularımızı kaybettik mi?
Evet. Evet abi. Baksana kiralar almış başını gidiyor. Şeyler almış başını gidiyor. Ne olacak böyle? Ne olacak abi? Kiralar almış otuz lira, kırk lira. Asgari ücret yirmi iki lira. Nasıl olacak? Nasıl geçinecekler? Vatandaş nasıl geçinecek?
O zaman Cumhuriyet rejiminde yaşayan insanların daha rahat ve refah içinde ol- olması gerekiyor.
Evet, evet. Doğrusu.
Ama öyle değil diyorsun.
Yok öyle değil abi.
Peki Cumhuriyet deyince ilk aklına ne geliyor?
Öyle. Atatürk geliyor.
Atatürk geliyor.
Evet.
Peki. Abi senin bayramını kutluyorum tekrardan.
Hepimizin, hepimizin, hepimizin.
İyi günler diliyorum.
İyi günler, saygılar, hürmet.
Sağ ol, teşekkürler. Abim merhaba.
Merhaba.
Cumhuriyet Bayramınızı tebrik ediyorum, kutluyorum.
Sağ ol.
Ee, ne hissediyorsunuz bayram ile alakalı?
Ya bayramla ilgili ne isteyelim? Güzel günler olsun abi bizim için.
Güzel günler olsun.
De öyle ya, daha ne olacak? Cumhuriyet Bayramı.
Peki Cumhuriyet deyince ilk aklınıza ne geliyor?
Türkiye'nin kurtuluşu. Değil mi?
Kurtuluşu geliyor. Evet.
Ya, kurtuluşu geliyor.
Kurtuluşu geliyor.
He, başka?
Cumhuriyet nasıl bir rejim size? İyi mi, kötü mü? Yani nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel. Ya şimdi Cumhuriyeti Atatürk kurmasaydı bu hürriyet olur muydu? Hürriyet var, güzellik var bak. Ne güzel.
Cumhuriyet hürriyet demek mi yani?
Bak ne güzel karşıma geldin, beni eyledin, konuşuyorsun. Hürriyet değil mi?
Hürriyet.
Güzel değil mi? Cumhuriyet değil mi?
Evet.
He, ben sana bir şey söyledim mi? Yok. Niye beni kestin?
Yok, ben de sana bir şey demedim.
<laughs>
<laughs> Ben de sana bir şey demedim. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Bayramını kutluyorum.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum. Sağ ol.
Sağ ol canım. Sağ ol.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Sağ ol.
Abi merhaba. Cumhuriyet Bayramınızı kutluyoruz. yüz ikinci yılı kutluyoruz.
Hepimizin kutlu olsun.
Ne hissediyorsunuz?
Evet. Güzel bu duygu. Cumhuriyetimizin yaşaması ilelebet. Tabii ki. Güzel. Hep beraber eee çarşambayı kutlayacağız.
Peki Cumhuriyet deyince ilk aklınıza ne geliyor efendim?
Cumhuriyetin kurulmuşu ve demokrasi akla geliyor ama her ne kadar da demokrasi büyük yer alsa da ama mecburuz, yapacak bir şey yok. Yani var olan demokrasiden çok sapıldı.
Peki. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.